Dünyanın en güçlülerinden biri, Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü dergilerinden biri olan Newsweek, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tarif ederken işte bu ifadeleri kullandı. yirmi Mayıs'ta yayınlanan bir yazısında hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de Türkiye hakkında çok önemli tespitlerde bulundu. Bugün yayınlanmış bu yazıyı sizler için okumak istiyorum. Çünkü çok önemli buluyorum bizim dünyadaki jeopolitik konumumuzu değerlendirmek için. Ee, yazının başlığı Türkiye'nin Erdoğan'ı dünyanın en güçlü adamlarından biri ve Trump'ın müttefiki haline geldi. Demin de söylediğim gibi yazı yirmi Mayıs'ta yayınlandı ve yazarı Tom O'Connor, dış politika kıdemli yazarı ve ulusal güvenlik dış politika yardımcı editörü dergide. Evet, içeriğini okuyorum şu anda. A B D Başkanı Donald Trump, Orta Doğu'da Washington'un dış politikasını yeniden şekillendirmeye çalışırken, bölgenin ve ötesinin en etkili seslerinden biri haline gelen eski bir müttefikin liderine giderek daha fazla yakınlaşıyor. Yalnızca son bir hafta içinde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birkaç jeopolitik cephede kilit bir aktör olduğunu kanıtladı. Ayrılıkçı P K K ile kırk yılı aşkın süren isyanı sona erdirmesinin ardından Trump'ın Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırmasına ve ülkenin eski muhalif lideri olup geçici Cumhurbaşkanı olan Ahmet Şara ile Suudi Arabistan'da görüşmesine ikna eden kişi olarak öne çıktı. Türkiye bunun akabinde Avrupa ile İran arasında kritik nükleer görüşmelere ve Rusya-Ukrayna savaşına dair nadir barış müzakerelerine ev sahipliği yaptı. Trump her iki konuda da diplomatik liderliği üstlenmek isterken bu vizyonu ilerletebilecek tek lider olarak Erdoğan'la ittifaka yöneldi. Erdoğan'ın başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politika Kurulu üyesi Çağrı Erhan, Newsweek'e Trump ona dostum diyor diye ifade etti ve onu Trump yönetimi döneminde A B D ile hem bölgesel hem küresel düzeyde işbirliği yapacak kilit bir aktör olarak görmek istiyor. Erhan, bence bu yeni dönemde her iki ülkede karşılıklı fayda sağlayabilir diye ekledi. Erdoğan'ın başarı formülü. Erhan, Erdoğan'ın başarısını dört unsura dayandırıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten bu yana en etkili lider konumuna gelmesinin temelinde bu özelliklerin birleşimi olduğunu savunuyor. New York'ta Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından düzenlenen ittifakın ötesinde değişen dünyada A B D-Türkiye ilişkilerini yeniden düşünmek panelinin oturum arasında Erhan, ilki tecrübe, yirmi üç yılı aşkın süredir NATO'nun en büyük ülkelerinden birini ve dünyanın ilk yirmi ekonomisinden birini yönetiyor dedi. İstanbul'un mütevazi mahallelerinden çıkan Erdoğan, siyasi kariyerine laik anayasayla sıkça karşı karşıya gelen İslamcı partilerde yükselerek başladı.
Sonrasında Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kurdu ve iki bin üçte başbakan oldu. iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı seçildi, yetkileri artırdı ve başbakanlık makamını lağvetti. Erhan, A B D başkanları dahil birçok dünya lideriyle çalışmış olan Erdoğan'ın hem bölgesel hem küresel dinamikleri çok iyi bilen biri olduğunu söyledi. Son çeyrek yüzyılın eğilimlerini ve süreçlerini bizzat yaşamış bir lider. Ayrıca Erhan, Erdoğan'ın güvenilir olduğunu ve her zaman müttefiklerine verdiği sözleri tuttuğunu vurguluyor. Düşman ülkeler dahil güvenirliği saygı görüyor diyor. Erdoğan'ın bu etkisi onu dünyanın en çetin krizlerine yön verebilecek konuma eriştirdi. Barış masasına çekme gücü. Erhan, Rusya-Ukrayna krizine baktığımızda Türkiye bu iki komşusunun savaşmasını değil barış masasına gelmesini istiyor diyor. Başka hiçbir ülkenin başaramadığı şekilde Türkiye bugüne dek Avrupa'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en ölümcül çatışmasına taraf olan iki ülkeyi masaya oturtmayı başardı. iki bin yirmi iki ilkbaharında İstanbul'da müzakereler düzenlenmiş, yazın ise Karadeniz üzerinden tahıl ihracatı için anlaşma imzalanmıştı. Erdoğan aynı zamanda Libya'da Trablus'taki hükümeti destekledi. Azerbaycan'ın Karabağ'da Ermeni destekli ayrılıkçılarla e, operasyonlarına destek verdi ve Suriye'de iki bin yirmi dört aralığında Beşar Esad'ı deviren muhalif gruplara yardımı sürdürdü. Orta Doğu'da ise bölgeyi terör örgütlerinden temizlemek istiyor diyen Erhan, Erdoğan'ın ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeliğinin genişletilmesi ve küresel eşitsizliğin azaltılması için adaletli bir dünya düzeni öngördüğünü söylüyor. Erhan, tüm bu dört özelliğiyle Erdoğan sadece bölgesel değil, küresel ölçekte de benzersiz bir lider diyor ve bence Trump bunu biliyor. Ben onu severim, o da beni sever. Trump'ın Orta Doğu turu sırasında Erdoğan'a yönelik övgüsü Türk lidere duyduğu hayranlığın yeni bir örneğiydi. Esad'ın devrilmesinden sonra Trump Erdoğan'ı çok zeki ve çok sert biri olarak nitelendirdi ve Suriye'nin kilidini elinde tutan ülke Türkiye olabilir dedi. Netanyahu ile düzenlediği basın toplantısında ise Erdoğan'dan adını duyduğunuz bir adam var, Erdoğan. Ben onu severim, o da beni sever dedi. Hatta Netanyahu ile Erdoğan arasındaki gerilimi çözebileceğini iddia etti. Gerçi Türkiye ile İsrail arasındaki gerginlik halen devam ediyor ve son günlerde Trump ile Netanyahu arasında da soğukluk sinyalleri arttı. Trump, İsrailli bir rehinenin serbest bırakılması için Hamas'la doğrudan temas kurdu. Yemen'de Husi milisleriyle ateşkes sağladı ve İran'la nükleer müzakerelere devam etti. Axios'a göre Trump'ın yardımcısı J D Vance İsrail ziyaretini iptal etti. Bu A B D'nin İsrail'e yönelik tutumunda bir kırılma olarak yorumlandı. Türkiye A B D'nin yeni ortağı mı?
Eski Türk diplomat Sinan Ülgen'e göre Trump yönetimi döneminde Türkiye, A B D'nin bölgesel hedeflerine katkı sağlayabilecek kilit bir ortak olarak öne çıkıyor. Ülgen, Suriye'de Esad'ın devrilmesinden bu yana Ankara'nın yeni yönetimi kapsayıcı yönetime yönlendirmesi ülkenin normalleşmesi açısından çok kritik diyor. Trump ve Erdoğan arasında geçmişte örneğin iki bin on altıda tutuklanan Amerikalı Rahip Brunson'ın serbest bırakılması veya S dört yüz nedeniyle uygulanan CAATSA yaptırımları gibi bazı gerilimler yaşansa da bugün daha yumuşak bir diyalog süreci var. Trump'la dostum diyen Erdoğan, CAATSA yaptırımlarında yumuşama yaşandığını belirtiyor. Türkiye, Türkiye'nin yeni yüzyılı. Ekim, Ekim iki bin yirmi ikide Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılında Erdoğan, Türkiye Yüzyılı vizyonunu ilan etti. Bu vizyon çerçevesinde Türkiye hem NATO içerisindeki yerini koruyor hem de BRICS ve Şangay İşbirliği Örgütü gibi Çin ve Rusya öncülüğündeki bloklarla işbirliğine yöneliyor. A B D'li diplomat ve analist James Jeffrey'e göre Türkiye'nin son yirmi beş yıldaki stratejik yükselişinin ardında üç temel neden var. Batı'nın göreli zayıflaması, Türkiye'nin ekonomik ve askeri kapasitesindeki artış ve Erdoğan'ın aktif diplomatik tarzı. Rich Austin ise Türkiye'nin dış politika dönüşümünü yirmi birinci yüzyılın en önemli jeostratejik gelişmelerinden biri olarak tanımlıyor. Ekonomik büyüme, savunma sanayindeki atılım, istihbarat kapasitesi ve Erdoğan'ın süreklilik sağlayan liderliği. Austin'a göre Trump ve Erdoğan'ın tarzları farklı olsa da güç ve ticarete verdikleri değer, kişisel ilişkilere dayalı yönetim anlayışları onları birbirlerine yaklaştırıyor. A B D artık dünyayı tek başına yönetebilecek ne iştaha ne de kaynağa sahip. Güçlü bölgesel ortaklara ihtiyacı var diyor Austin ve Türkiye bu tanıma uyan bir ülke. Evet, bence bu müthiş bir yazı. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında çok güzel tespitler var yazıda. Şimdi şöyle ki Türkiye'nin artık dünyada bu kadar önemli bir konuma erişebilmesinde iki tane önemli rol var. Birincisi ülkenin zaten kendisinin sahip olduğu avantajlar. Zaten çok jeostratejik konumumuzla Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan kavşak noktasında bulunan bütün bölgeler için çok kritik e, öneme sahip bir konumda olmamız nedeniyle, yani coğrafyanın getirdiği zaten bir öneme sahibiz. Fakat e, tabii ki başka avantajlarımız da var. Genç bir nüfusumuz var. E, giderek artan e, güzel ekonomik avantajlarımız var. Daha sayabileceğim işte savunma sanayinde biliyorsunuz çok büyük bir atılıma geçtik. Kendi içerisin, iç, içimizde ülkenin e, zaten insani kaynaklarıyla sağladığı avantajlar var. Ama bunun da yanında gerçekten de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, özünde kişisel olarak baktığımızda e, çok ciddi bir e, Lider olarak görüldüğünü görüyoruz şu anda dünyada. Yani artık dünya lideri diyebileceğimiz bir konuma erişti. Bunda zaten yazıda sebeplerini anlatmışlar. Ee, uzun bir süredir iktidarda olduğu için kendisi çok tecrübeli, uluslararası dosyalara çok hakim, insani ilişkilerde gerçekten çok iyi. Ee, ben bizzat Fransa'da kendisini gördüm. Çok önemli bir hatip, İnsan sarrafı, insanlardan çok iyi anlıyor, insanlarla çok kolay iletişim kuruyor, çok babacan bir tavrı var. İnsanlarla çok yakın ilişkiler kurabiliyor. Bütün bu kişisel özellikleri nedeniyle de zaten Türkiye'nin sahip olduğu avantajları çok iyi değerlendiriyor. Ve aynı zamanda son zamanlarda takip ettiği insani diplomasi, barış diplomasi onu bambaşka bir konuma getirdi. Şu anda Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini yapamadıklarını Cumhurbaşkanı Erdoğan yapıyor. Barıştırmadığı ülke yok, ilgilenmediği uluslararası mesele yok. İşte Azerbaycan'a bakıyorsunuz, Rusya-Ukrayna arasına bakıyorsunuz, Libya, Suriye, Afrika'da birçok ülke, her yerde karşımıza artık Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıyor. Latin Amerika'ya gidiyorsunuz, orada bile ülkemizden Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsediyorlar. Bütün bunlar çok büyük başarı. E, ve Trump'ın da aslında karakterinin e, bazı noktalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çok benzeştiğini görüyoruz. Trump da burada yazdığı gibi güç ve ticarete çok önem veren, değer veren bir lider. O yüzden ikisi tarz olarak da birbirine benzeyen iki insan. Kişisel olarak iyi anlaş, anlaşmalarının dışında e, bu yazıda da söylediği gibi, yani son cümle bence her şeyin özeti, A B D'nin şu anda zaten tek başına dünya gücü olacak kaynağı ve iştahı kalmadı. Bunun için e, bu yazıda da belirtildiği gibi güçlü bölgesel ortaklara ihtiyacı var ve Türkiye'de ön plana çıkıyor. Şu anda belki de tarihimizin bizim için en elverişli konjonktürlerinden birini yaşıyoruz. Hem Doğu hem de Batı cephesi bizsiz yapamayacağını anladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump durmadan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgüler yağdırıyor çünkü biliyor ki Türkiye'siz bir denklem mümkün değil. Avrupa Birliği, Avrupa güvenlik mimarisinde kesinlikle Türkiye olmalı diyor. İşte zaten Rusya ve Çin'in tutumunu görüyorsunuz. Türkiye'siz hiçbir şey adım atmak istemiyorlar. Türkiye kendi BRICS gibi yapılarına çekmek istiyorlar. O yüzden artık vazgeçilmez olduğumuz bir konuma eriştik. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde de bu konumu, bu avantajları çok iyi değerlendiriyoruz. Eminim ki ileriki senelerde bu avantajları çok iyi değerlendirerek bambaşka bir lige çıkacağız. Ee, geçmişimizden, tarihimizden de aldığımız güçle, devlet aklıyla, stratejik zekamızla e, bence küresel bir güç olma yolundayız. Yani artık bölgesel bir güç demiyorum Türkiye için. Bakın gerçekten küresel bir güç olma yolundayız. Zaten bu yazıda bunu söylüyor. Erdoğan dünyanın en güçlülerinden biri diyor. Trump bile artık Türkiye'nin önemini kabul etti diyor. Sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsetmiyor. Burada Türkiye'nin merkezi konumundan bahsediyor. O yüzden bu yazıyı çok önemli buluyordum ve sizlere okumak istedim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Tabii ki dış, dış siyasette çok önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. O yüzden lütfen beni takipte kalın.
Sizlerin yorumları, beğenileri e, benim için çok değerli. E, bu yayınım hakkında da yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer çevrenizde bilmeyenler, tanımayanlar varsa lütfen onlara da tanıtın. E, o zaman başka yayınlarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.